Elimizde değişik model bir moulinette Moulinex diye mi okunuyor bilmiyorum. Bir tane herhalde çırpıcı, doğrayıcı bir şey var burada. Doğrayıcı ya da parçalayıcı da olabilir, emin değilim. Biraz ağır bir makine. Yani üstten baktığımız zaman cihaz kaliteli gibi gözüküyor. Cihazın her zamanki gibi çalışmadığı şikayeti var. Kontrollerimizi sağlayacağız. Hem kontrolleri sağlarken hem de tecrübe edineceğiz. Çünkü ilk defa parçalayacağım bir cihaz. Cihazın altındaki iki tane yıldız başlı vidayı gördünüz. Modelini filan alttan gösteriyorum. Cihazı öncelikle bir fişe takalım. Bakalım hareket edecek mi? Bu ne? O düğme değil. Işığı yandı. Hareket yok. Bakın buralarda mıknatıslar var. Ben bu kısımlara mıknatıs değdirerek bu cihazın çalışmasını aslında sağlayabilirim. Ama sadece tabii ki buraya değdirmekle iş bitmiyor. Bir de butona basmamız gerekiyor normal şartlarda. Tabii ki bu buton değil. Bu butonu daha sonra araştırmalarım neticesinde bıçağı çıkartmaya yaradığını keşfediyorum. Bakın keşfettim. Emniyet açısından fişi bir çıkarttım. Biraz daha cihazı inceliyorum. Şu düğmeye bastığımız zaman bıçağı çıkartıyoruz. Bıçak geldi. Kavramı altında. Bu üstteki plastiği de çıkarttım. İşte burada bir kavramı var. Ucu da böyle konik gibi bıçağı tutmasına yarıyor. Şimdi üst tarafta vidamız yok. Şimdi ben bu kavramadan motoru çevirdim ama pek hoş değil. Bir sıkıntı var gibi. Böyle bir zorlanarak dönüyor gibi. Dönüyor ama. Alttaki iki tane vidayı açtım. Yıldız başlı vidaları çıkarttık. İki tane daha bu sefer civata görüyorum. Bakın içerideki metale tutuyor. Orada da iki tane civata var. Cihazı şöyle kabaca baktığım zaman alttan yukarıya doğru ilerleyeceğimi anlıyorum. Buradaki iki tane civatayı da söküyorum. Kablomuz da buraya bağlı. Onlar da vidayla bağlı. O iki vidayı da sökeceğim. Plastiği çünkü yukarıya doğru almam gerekiyor. Burada bir tane kapasitörümüz var. sıfır nokta sıfır altmış sekiz nanofarad. Bunun da ölçümünü yapacağız. Cihaz biraz eski cihaza benziyor. Onun için kapasitör ölçümünü yapmamız lazım. Bu kısımdan kurtuldum. Şimdi motor neden çalışmıyor onu da inceleyeceğiz. Çünkü üstten bir baktığım zaman motorda yanıklık yok. Biraz tozlar var. Etrafını çeviriyorum.
Bakın burada bir kararma var. Gördüğünüz. Buradaki bobin mi diyelim? Bu bobin buradan kopmuş. Neden kopmuş? Muhtemel motor zorlandı. Artık buradaki kabloyu ya da bobini yaktı. Şimdi bunu çıkartacağız. Bobini tekrardan bağlayacağız ve kontrollerimizi sağlayacağız. Bu arada kömür kontrollerini de yapmak istiyorum. Cihazın kömürleri ne durumda diye. Kömürler fena değil. Bayağı bir gideri var. Tekrardan yerine takıyorum. Motora baktığım zaman hani aşırı bir yanma hissiyatı yok. Onun için öncelikle şunu bir değiştirmek istiyorum. Bunu direkt bağlayabilirsiniz. Şimdi bunu böyle bir bağlıyorum, tutturuyorum. Cihazı bir üstten deniyorum. Motor çalışıyor. Peşinden söyleyeyim. Bu arada kapasitör ölçümlerini de yapacağız. Şuradaki soketin bir tanesini çıkartıyorum. Kapasitörü ölçüyorum. Kapasitör modda altmış sekiz nanofarad'da altmış altı gösteriyor. Çok iyi durumda. Cihaz da eski bir cihaz. Demek ki kapasitör kaliteli bir kapasitör. Buradaki bağlantıları yeniden yapıyorum. Çünkü şu dipte hafif bir yanma hissiyatı oluşmuş. Isınmış. Yani ısınmış neden? Motor zorlanmış. Peki neden zorlanmış? Oralara doğru gideceğiz. Yeni pabucumuzu bağlıyoruz. Kabloların uçlarını düzeltiyorum. Kömüre bağlanan kabloyu komple değiştiriyorum. Soketi değiştiriyorum. Şimdi kömürümüzün girişini yapıyorum. Kablonun iyice dibe oturduğundan emin oluyorum. Şimdi tekrardan cihazı toparlıyorum. Çünkü cihazı artık denemek istiyorum. Gerekli bağlantıları yaptım. Motorda herhangi bir hareket olacak mı olmayacak mı? İlerlemelerimizi ondan sonra devam edeceğiz duruma göre. Cıvataları sallıyorum iki tane. Kapasitörü yerine koydum.
Kabloyu sola doğru çevireceğim. Ondan sonra bu alt kapağı takacağım. Çünkü kablonun orada kanal yuvası var. Gördüğünüz gibi sola çevirdim. Ve vidalarını sıkıyorum. Şimdi bir cihazı deneyelim. Bakın burada motor kavraması var. Bu motor kavraması da piyasada pek bulunan bir kavramaya benzemiyor. Biraz araştırdım açıkçası. Normalde bu motor kavramayı söküp motoru alttan almanız gerekiyor. Kavrama sökülmeden motor çıkmıyor. Tekrar söylüyorum, motor kavrama çıkmadan motoru alttan alamıyorsunuz. Şimdi bunda boşluk var. Yani bu motorun rulmanı dağılmış şekilde. Tekrardan cihazı açıyorum. Artık kavramayı ve motoru sökmemiz gerekiyor. Çünkü bunun esas nedeni rulman dağılmış, motor zorlanmış ve içindeki bobinleri yakmış. Bizim ilk önce rulmanı ya da yastığı değiştirmemiz lazım. Herkese kolay gelsin.